Merhaba arkadaşlar. Veri tabanı işlemlerimizde silme komutuyla bugün devam edeceğiz. Bu örnek üzerinden bilgi silme işlemini yapacağız. Veri tabanında bilgi silmemiz için kullanacağımız komut delete from'la başlayan yapı şeklinde. Tablonun adını yazacağız. Where koşulundan, bağlacından sonra koşulumuzu belirtip bu koşula uyan bilgilerin tablodan silinmesini sağlayacağız. Eğer where koşulu ile bir durum belirtilmezse bu o tablodaki bütün kayıtların silinmesine neden oluyor. Bunu da yine uygulayacağız. Uyguladıktan sonra yapılan değişikliğin ne durumda olduğunu görmek için yine select yıldız from tablo adıyla bu tablodaki yıldız tüm demekti. Tüm kayıtların listeleme işlemini yaparak yaptığımız işlemleri göreceğiz. Uygulamamızda 14 tane sorumuz var. Bu soruları tek tek çözerek başlayalım. Öncelikle işletme DB ismindeki veri tabanının SQL komutları şu anda yazılmış durumda. Burada yine create database veri tabanının adı oluşturuldu. Bu veri tabanı kullanılarak iki tane tablo oluşturuldu. Bu tablo foreign key bölüm ID aracılığıyla birbirine bağlandı ve insert komutlarıyla bu alanlara bilgi girişleri şu anda hazırlanmış durumda. Bunun derslerini önceki videolarımızda belirtmiştik. Bu hazır oluşturduğumuz SQL komutlarını execute diyerek çalıştırdığımızda şu anda veri tabanımız, tablolarımız ve içindeki bilgiler oluşturulmuş durumda. Databases klasörüne baktığımızda işletme DB veri tabanımız var. Yine içerisinde table'lar. Bunların içerisinde yine bilgilerimiz şu anda mevcut durumda. Bunu çalıştırdıktan sonra diğer query sayfasına geçerek sorularımızı çözmeye başlayalım. İlk sorumuzda bölüm tablosundaki 5 numaralı bölümü siliniz şeklinde sorumuz var. Burada bölüm tablosunda alanlara baktığımızda ID bölüm numarasını temsil ediyor. Bölüm adı da bölümün kendisini temsil ediyor. Bunu 5 numaralı bölüm dediği için delete from tablomuzun adı bölüm tablosundan silme yapacağız. Koşulumuz where ID 5 nolu bölüm dediği için ID alanında eşittir 5 şeklinde bunu belirttiğimiz zaman burada yine şunu öncelikle dememiz lazım. Hangi veri tabanından silme yapacaksak önce onu bir kullanmamız gerekiyor. Use İşletme DB veri tabanını kullanarak bu silme işlemini yap diyeceğiz. Ya da bu komut yerine buradan master veri tabanı seçili şu anda. İşletme DB veri tabanını seçerek bunu aynı şekilde yapabiliriz. İlk sorumuzun komutunu çalıştırıp execute dediğimizde evet, silme işlemi başarıyla gerçekleşti. Yapılan değişikliği görmek için select yıldız from bölüm tablosundaki tüm bilgileri göster dediğimizde bilgilerimiz gözükecek. Bu komutumuzu çalıştırdığımız için bunu şu anda açıklama satırı haline getiriyorum. Sadece listeleme işleminin çalışmasını istiyorum. Evet, baktığımız zaman 1, 2, 3, 4, 5. kayıt şu anda yok. ID'si 5 olan 6, 7 şeklinde devam ediyor. Birinci sorumuzu bu şekilde tamamladık. Bölüm tablosundaki 10 numaralı bölümü siliniz diyor. Yine aynı birinci sorumuzda olduğu gibi bu komutu buradan kopyalıyorum. Yine aynı buraya yazıp bölüm numarası 10 olacak. 10 şeklinde ID'sini değiştirip select komutunu da yine devamında buraya alırsam bu şekilde çalıştırdığımda revir kaydının buradan silineceğini göreceğiz. Tekrar çalıştırdığımda evet, kaydımızdan 10 numaralı bölüm silindi. İkinci sorumuzu da açıklama satırı haline getirdiğimizde bölüm tablosunda bölüm adı yemekhane olan kaydı siliniz şeklinde yine bu örneğimizdeki bu komutumuzu alıyorum. Yapıştırdığımda burada koşulumuz ID değil, bu kez bölüm adı olacak. Bölüm adı alanındaki string ifade olduğu için bu tırnak içerisinde yazacağım. Bölüm adı yemekhane. Yemekhane olan komutu çalışması için yine select yıldız from komutuyla birlikte çalıştıralım. Bölüm adı yemekhane olan kaydı silmesini istiyoruz. Baktığımızda 9 numaralı kayıt, bu kaydın gideceğini göreceğiz. Tekrar çalıştırdığımda evet, yemekhane bölümü şu anda silinmiş durumda. Dördüncü sorumuzda bölüm tablosunda bölüm adı güvenlik olan kaydı siliniz. Aynı komutu tekrar yapı olarak aynı. Burada kullandığımda bunu açıklama satırı haline getireyim. Üçüncü sorunun cevabı olarak yine select listeleme komutumu aşağıya alıyorum. Bu kez güvenlik olan kaydı sileceğiz. Baktığımızda 11 nolu kayıt, tekrar çalıştırdığımda evet, güvenlik nolu alanın silindiğini görüyoruz. Beşinci sorumuza geldiğimizde Bölüm tablosundaki 4 numaralı bölümü siliniz şeklinde sorumuz var. Yalnız burada bir dikkat cümlesi belirtilmiş. İlişkili tablolarda 4 numaralı bölüme ait kayıtlar olduğundan silme işlemine izin vermeyecek. Çünkü 4 numaralı bölümde kayıtlı personeller var. Bunu personel tablosundan görebiliriz. Şu şekilde göstereyim. Select yıldız from bölüm değil. Select yıldız from. Hatta şöyle yapalım. Aynı komuttan yine select yıldız from personel. Personel ve bölüm tablosundaki tüm kayıtları listelemesini istiyorum. Bunu çalıştırdığımda evet, 4 numaralı insan kaynaklarından baktığım zaman evet, 1, 2, 3 tane kayıt var. Öncelikle bu personeller buradan silinmeden bölümü üst tablo olduğu için buradan insan kaynaklarını silemiyoruz. Bunun uyarısı. Silme işlemini yapmak için personel tablosundaki 4 numaralı kişilerin silinmesi gerekiyor. Bundan sonra alan ismini bölüm kısmından silebiliyoruz. Bölüm tablosundan. Ya da tabloları ilişkilendirirken Delete Rule özelliğindeki cascade ardışık birbirini sil şeklindeki komutu verdikten sonra bu silme işlemi gerçekleşebiliyor. Burada şunu yapacağız. Önce personel tablosundaki 4 bölüm ID'sine sahip olan personelleri sileceğiz. Devamında 4 numaralı bölümü sileceğiz. Bunu şu şekilde cevap yaptığımızda delete from personel, personel tablosundaki kayıtları sil. Hangi kayıtları sil? Where bölüm ID'si eşittir 4 olan kayıtları silmesini istiyorum. Önce alt tablodaki personel tablosundaki 4 numaralı kayıtları sileceğim. Devamında bölüm tablosundaki üst tablodaki 4 numaralı bölümü sileceğim. Bunu çalıştırdığım zaman evet, personel tablosunda şu anda 4 bölüm ID'sine bağlı olan bir personelimiz kalmadı. Şimdi bunu silebiliriz. Bölümü silebiliriz. Bölümün içerisi boşaldı şu anda. Bunu devam ettiğimizde şu komutu tekrar kullanıyorum. Şu şekilde düzenleyeceğim. Bu kez personel tablosu değil, bölüm tablosu. Bölüm tablosundaki ID'si, burada bölüm ID diye bir alan yok. Personel bölüm tablosunda ID alanı var. ID'si 4 olan bölümü silmesini istiyorum. Şurada personel listesini göstermesin bana. Sadece bölüm listesini göstersin. ID'si 4 olan bölümü silmesini istiyorum. İnsan kaynakları bölümü şu anda silinecek. Çalıştırdığımda evet, insan kaynakları bölüm gitti. 6. sorumuzda personel tablosunda 7 numaralı kişiyi siliniz şeklinde yine şunu açıklama satırı haline getiriyorum. Listeleme komutumu alacağım. Bu kez işimiz personel tablosuyla olduğu için personel şeklinde listelesin. Önceki komutumu yapıştırdığımda burada bize 7 numaralı kişiyi silmemizi istiyor. Önce şurada bölüm adını görmek için önce bir listeleme yapmak istiyorum. Listelediğimde personel tablosunda 7 numaralı kişi demek, ID'si 7 olan demek. Alanın adı ID'ymiş bu arada. Komutumuzu şu şekilde güncelleyebiliriz. Şu bölüm ID değil, ID'si 7 olan kaydı silmesini istiyoruz. Bunu çalıştırdığım zaman evet 5, 6, 8'e geçti. 7. kayıt şu anda silinmiş durumda. Diğer sorumuza, 7. sorumuza geçtiğimizde 13 numaralı kişiyi silmemiz isteniyor. Yine aynı şekilde 7'yi silmiştik. Şu komutun aynısını alıyorum. Burada kullandığımda ID'si bu kez 13 olacak. Ömer Hayat ismindeki personel silinecek. Çalıştırdığımda evet, o personel silindi. Diğer sorumuzda yine bu kısmı açıklama satırı haline getiriyorum. Select from personeli buraya aldım. Personel adı Fuat olan kişiyi silmek isteniyor. Önceki komutumu yapıştırdım. Bu kez ID değil, koşulumuz adi olacak. Adi yine tek tırnak içerisinde adı Fuat olan kaydı silmesini istiyoruz. Burada Fuat Kazak şeklinde bir personel var. Adı Fuat olan başka Fuat isminde personel varsa o da silinecek tabi. Adı Fuat olan herkes bu kayıtlardan silinecek. Çalıştırdığımda evet, bu da başarıyla silindi. Yine bunu açıklama satırı haline getiriyorum. Soyadı Selen olan personelin silinmesi isteniyor 9. soruda. Yine aynı bu komutu değiştirerek kullanalım. Adı Fuat değil, bu kez soyadı Selen olan Delete from personel. Personel tablosundan sil. Neyi sil? Soyadı Selen olan kaydı sil. Soyadı Selen olan kayıda baktığımda bir tane var. Burak Selen. Bunu execute şeklinde çalıştırdığımda evet, o kaydın da silindiğini görüyoruz. 10. sorumuzda personel tablosunda bölüm numarası 2 olan bölüm numarası bölüm ID şu anda 1, 2, 3, 4, 5 tane kaydımız var. Bunun silinmesi isteniyor. Yine bu komutumuzu alalım.
Şu komutumuzu kopyalıyorum tekrar. Burada kullanmak için yukarıdakini açıklama satırına dönüştürdüm. Burada koşulumuz bölüm ID'si sayısal ifade olduğu için tırnak kullanmaya gerek yok. Direkt 2 şeklinde bölüm ID'si 2 olan kaydı silmesi yönünde komutumuzu yazdık. Çalıştırdığımda evet, 2 bölüm ID'sine sahip hiçbir personel kalmadı. Bunu da başarıyla yaptık. Diğer sorumuz 11. sorumuz, tüm personeli siliniz. Tüm personel dediğin zaman şu şekilde yazabiliriz. Delete from personel. Koşul yazmıyoruz. Koşul yazmadığımız için personel tablosundaki bütün bilgiler şu anda silinecek. Bunu çalıştırdığımda evet, personel tablosu şu anda tamamen boşaltılmış durumda. Tüm bölümleri siliniz şeklinde sorumuz var. Yine bunu açıklama satırı haline getiriyorum. Yine burada koşulsuz şekilde delete from bölüm, bölüm tablosundaki her şeyi sil anlamında bu cümle. Koşul olmayan where durumunun yazılmadığı yerlerde bütün kayıtların silindiğini görüyoruz. Tekrar bunu çalıştırdığımda, yalnız çalıştırmadan önce select yıldız from personel değil, bölüm tablosundaki bilgileri görmek istiyorum. Bunu çalıştırdığımda evet, bölüm tablosunda tamamen boşaldığını gördük. Son iki sorumuza geldiğimizde personel tablosunu siliniz. Tablonun tamamının silinmesi isteniyor. Artık bu listeleme komutumuza gerek kalmadı. Bunu da aynı şekilde açıklama satırı haline getiriyorum. Burada kayıt silmeyeceğiz. Tablonun kendisini sileceğiz. Tablonun kendisini silerken yine önceki derslerde anlatmıştık. Drop table tablonun adı. Önce personel tablosunu silelim. Personel. Drop table personel dediğimde execute şeklinde çalıştırdığımda evet, tablo başarıyla silindi. Bunu veri tabanını sağ tıklayıp yenile yaptığımızda table kısmına girdiğimde evet, personel tablosunun silindiğini görüyoruz. Son sorumuzda tablolardan bölüm tablosunu sileceğiz. Yine drop table bölüm dediğimizde tabloyu tamamen sildik. Yine veri tabanımızı sol taraftan refresh yenilediğimizde tekrar tables'lar kısmına baktığımızda hiçbir tablonun kalmadığını görüyoruz. Bugünkü dersimizde veri tabanındaki kayıtlı olan bilgilerin nasıl silineceğinden bahsettik. 14 tane örneğimizi tek tek uyguladık. En sonunda içerisinde bilgi kalmayan iki tablomuzu da drop table komutuyla silerek veri tabanımızda silme işlemlerini gerçekleştirdik. Bir sonraki derste görüşmek üzere.